Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Merhaba arkadaşlar, BORDO TR kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci haftaya girmiş bulunuyoruz. Pazartesi gece 3'te girdi ama ben tabi o saatte uyuduğumuz için çekmedim. Arkadaşlar şimdi hemen ilk paketimizi alalım. Şuradan da göstermek istiyorum. Bir tane Chris diye birisi var. Bir tane mühendismiş Genesis'in. Motosikletle filan gezer diyor. Yeniymiş ama yeni yaşıyormuş filan diyor. Çünkü o bir şey diyor ama orayı pek anlamadım arkadaşlar. İlk paketimizi alalım. Bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar. Neler yaşayacağız, ne yapacağız. Bu arada arkadaşlar günlük olarak bu paket görevlerini yapmayı unutmayın. Bayağı güzel ödüller verebiliyor. Bana bir keresinde pompalı vermişti. Gübre filan da vermişti. 4 tane gübre vermişti. Mesela bir ödül verenlerden zaten bir soru oluyor. Bir sorulardan da yanlış yaparsanız ödül vermiyor. Puanınızı düşürüyor ve bitiyor. Evet, burası galiba 13 gün diyor çünkü. Evet, buraya gidelim arkadaşlar. Burada ne işimiz var? Hemen şöyle bir silahlarımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Bikers'ların kampına, motosikletlerin kampına gidiyoruz. Motosikletçilerin kampı. Evet, geldik arkadaşlar. Gidiyorum gösterdiği yere. İki motosiklet var. Gecedeyiz bu arada. Of, iyi lan. Yine mi zombiler? Lan ayı. Lan bok gibi can götürüyormuş zaten.
Young Bear. Genç ayıyı öldürdük. İki adam yok muydu ya? Yok, birdi. Evet, şimdi ne yapalım? Motosikletlere bakalım. Aa, şu aşağıda savaşıyor. Hı. Evet, buradakileri de kurtardık kurtlardan. Damn looks a crap falan. Aynen geliyor bir şey. Al bakalım. İlk görevimizi tamamladık. Yeniden kurtlar geliyor. Aa, motosikletlerine binip kaçıyorlar. Beni de bekleyin diyeceğim ama. Kara dolu çıktılar. Biz de çıkalım. Evet arkadaşlar, motosiklet çetesini kurtardık şu an. Şimdi bakalım ne olacak. Hemen bir kampa geri dönelim. Bir de ödül şurada, ödüllerimizi bir gösterelim. Bunları kurtardık. Bize bir tane motosiklet defteri verecek. Levelimizin artmasında bayağı bir işimize yarayacak. Şöyle hemen bir bakalım. Evet, burada. İkinci hafta ilk ödülümüz. Bu arada ATV Transmission veriyormuş. Bir de motosikletçi kaskı. Üçüncü haftada ne olacak onu da merak içindeyiz. 5 tane rubber, güzel. Bike magazine. Bu da gayet iyi bir ödül. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bir gidelim. Bu arada ben bu Citizen K'nin defterlerini saklıyordum. Ama baktım ki kullanamıyorum artık. Ben dedim belki bu ikinci haftadakine döner diye. Dönmedi. O yüzden onlar öyle kalıyor dolapta. Hemen inelim. Şöyle bizim Jake'den almıştık en son. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden bu magazinleri bulmamız gerekecek. Bu arada buradaki görevlere bir bakalım. Yeni sandıklar. İkinci haftaya girdik. Travel equipment.
Bu puanlar arkadaşlar şeyin yükselmesini arttırıyor. Bu yüzdeliğin yükselmesini. Hemen ben bir şeker var mı diye bakayım. Buradaydı en sonki malzemelerimiz. Evet, şekerlerimiz var. Param da varsa yapalım. Burada neyimiz var? Bir paramız yoksa hallederiz. Şimdilik bir tane yapıyorum. Çünkü biz de zengin değiliz zaten. Canavar falan kesmek, bunker'ı bir temizlemek gerekiyor. 1600 puan falan yapmak için. Ve bunu yapacağım, en kötüsü çünkü. Evet. Bakalım bu sefer ne diyecekler. It's jumping up. The equipment is glitchy. Çok canı az kalmış diyor. Yolu kaybettik diyor. Plan yapıp geri dönelim diyor. Diğeri de başka bir şey diyor. Ben plan yapıp geri dönmeyi seçtim. Ödül vermedi galiba, üsttekini seçecek mi? Seçmem gerekiyor bu. Arkadaşlar ben birazcık puan kastım. Hiç fena olmaz. Buradan da göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi %20 arttı. Bu arada adamın ekipmanı susamış. Hemen arkadaşlar ben bir yeri bir temizleyeyim. Puanımızı arttıralım. Evet arkadaşlar, ben bir bunker'daki sandıkları bir açtım. Ve size birkaç ilginç şey söyleyeceğim. Yani bu haftadaki görevler biliyorsunuz. Önceden şu beyinlerle sandık açıyorduk. Şuradaki beyinlerle kolları back yapıyorduk. Bu sezon tamir sezonu gibi bir şey. Yani bu hafta pardon. Bunker'dakilerden arkadaşlar bu Sonic Weapon'lar çıktı. Zombilerden bunlar çıktı ama beyin de çıktı. Yine zombi beyin de çıktı. Bunlar da çıktı. Artık arkadaşlar bunları yapacağız. Weapon Crate sandıkları görevler için. Tabii ben ondan önce bir kere bir azıcık biraz toplayabildim ancak. Şundan bir tane yapmak istiyorum. Franklin'den şöyle koyuyorum. Alıyorum bir tane. Bunun bir görevini yapmak istiyorum. Bu arada Yeni adamımızın da görevlerini okudum. Şöyle en kötü puan vereninden yapayım. Çünkü bir tane sandık koyacağım. Night Tree fell across, ağaç yolu kapatmış diyor. Konvoyu bloke ediyor. Ne diyor ki? Ben evet şey yaptım arkadaşlar. Ağacı kaldırın yaptım ve şu an 5 mantar kazandım. Gördüğünüz gibi 5 tane mantarım oldu. Hemen şurada 5 tane mantar. Ve arkadaşlar bunun notlarını buldum, aldım bunker'dan. Şimdi ikinci gününe geçmek istiyorum. İkinci notunu da okuduk. Gidebiliriz. Her videoda arkadaşlar bu iki notu bitireceğim. Çünkü tek tek atmak istemiyorum. Çok uzun sürer. Hem zaten siz çoktan da yapmış olursunuz. Bir anlamı kalmaz. O yüzden şimdiden iki tanesini atacağım. Yarına da diğer iki tanesini belki atarım ya da ondan sonraki gün atacağım. Çarşamba günü. Evet, bir yer geldi. Old Abandoned House. Eski ev. Uzun yaşlardaki kullanmışlar diyor. Lootlar ve zombiler var diyor. Bu eski evde. Hemen gidelim. Şunu alalım arkadaşlar. Şunu hazırlayalım. Girelim. Arkadaşlar bakalım bu hikayenin devamında neler olacak. Bu adamımızı bulabilecek miyiz? Zombiler basmış galiba evi. Orada öyle diyordu. Bakacağız şimdi. Hatırlıyorsanız ilk gün <laughs> Raider'larla askerler kavga ediyordu. Bayağı bir komikti, eğlenceliydi. Evet, geldik arkadaşlar. Tainter. Bu da ne be?
Bu şey arkadaşlar. ATV ile gidilen yer. Allah belanı, o cadı mı lan? Cadı. Cadı gibi bir şey. O da ne? Merman. He, bu biliyorum. Yer altındaki iğrenç sülüklü şey. Lan sen kimsin lan? Zehirliyordu bizi. Hatırladım. Önceki sezonda vardı. Tamam, canımızı götür. Ağaç varmış. Bu alanda da yavaş yürüyoruz. O biraz sıkıntı. O yüzden hızlı yürümeye çalışacağım. Hızlıca burayı bir yapmaya çalışacağım. Şu kapıdakini hemen halledeyim. Neyse, Raider'mış. Elinde güzelim bir pompalısı var. Adam var içeride. Kim? Elinde pompalısı var. O sıksın biraz daha. Diğeri bak loot yapıyor. Sen hayırdır? Aa, adamımız düşmüş burada. Onu kurtaracağım herhalde. Parcel'ım var mı diyor. Evet, sana güzel bir hediyem var. Ben bittim diyor. Burada kağıtlar falan var. Onu bir koruyacağım. Herhalde şimdi gelecektirler zombiler. Motosikletine mi binecek? Güzelmiş ha. Öyle bir bekleyeyim. Zombi falan gelir, ölmesin adam. Hadi git bakalım. Tamam, gitti arkadaşlar. Burada birkaç şey var. Hemen bakalım. Evet, yine bir kağıtlar var. Çevirebildiğim kadar çevireceğim. Zaten solda çevirisi olacaktır. Uyandığımda diyor. Tatlı bir soğuk diyor. Bir patlama diyor. Çoğu insan diyor.
Neden yaşıyorum diyor. Neden ben yaşıyorum? Bunker diyor. Bunker'la ilgili bir şey var arkadaşlar. Genesis Bunker'ı mı? Eğer tekrar ne oldu diyor. Ne eğer tekrar olduysa diyor herhalde. Yanlış mıyım diyor tekrar diyor. Daha fazla risk alamam diyor herhalde. Buradaki kağıda bakıyorum. I can't sit here. Buraya oturamam diyor. Çılgınım diyor herhalde. Avlayamam mı diyor. Ateş edemem. Evet, sert silahlarla, güç silahlarla. A couple birkaç gün önce mi ne diyor. Motosikletime bir adamı açtım diyor. Parçalara ihtiyacı varmış mekanik diyor. Ona silah verdim diyor galiba. Ben açlıktan öldüm diyor. Bu kadar bir şey herhalde yanlış da çevirmiş olabilirim. Zaten çevirisi gelecektir. Şuradaki zombileri biz bir halledelim. Çıkmadan önce silah bize puan versin. Bari ATV'ye ait burada birkaç şey falan koysaydınız, ağaç falan keselim. Şunları koyayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.